Yaşar abi şurayı çekeyim mi şöyle? Bahçeyle beraber. Aydın Nazilli'deyiz. Köyümüzün adı neydi Erdal?
Gedikaltı köyü.
Gedikaltı köyündeyiz. Yine arazi şartları zor olan bir bölgedeyiz. Panelleri önde jipe yükledik. Biraz sonra dereden geçeceğiz. Sonrasında bahçeye ulaşacağız. Bahçede şu karşıdaki yer, değil mi?
Evet.
Şu dereye geçeceğiz. Dere gözüküyor mu Erdal?
Aynen abi.
Tamam. Bakalım jip geçerse biz de geçeriz. Burada zeytin ağaçları mı var sizin?
Evet, zeytin var. Burası komple zeytin. Diğer götüreceğimiz yer incir zeytin karışık.
Babanın arkamızda kartallar.
Gelmişler. Geçer diyorum ben senin araç abi buradan ama.
Ya şu mine...
Çapraz gir abi.
Aha.
Çapraz gir.
Dur bir jip bir geçsin bakayım ne yapacak.
Hı hı. Çapraz gir. Su dünkü kadar çok değil.
Jip korktu.
Hayır, sene o şeyi bakacak oraya.
Dur bakalım.
Senin araba geçer mi diye onu hesap ediyor.
Ha, tamam.
Çapraz gir abi. Karşıya son toparla.
Anladım. Sen bir geç bakayım. Ondan sonra. Hadi. Belli olur şimdi. Çek jipi de.
Çekeceğim abi.
Görelim. Baban otoparka girdi.
Ha tamam. O senin girimi geçemezsin. Geri geri diye hesapladıysa. Gördüğüm olay bu abi. Ben geçer diyorum senin aracı da.
Bakıyorum şöyle. İçine su alır mı ki ya?
Çapraz geç. Çapraz.
Onun gibi geçem ya.
Ha. Acele işimiz yok.
Bismillah.
Tamam abi, sıkıntı yok. Devam. Devam. Devamdır abi. Çaydan da geçtik. Allah'ın izniyle.
İçine su almadı. Önemli olan o.
Yok, almadı abi.
Korktuğumuz kadar yokmuş ya.
Yok. Bekleyelim o bir çıksın abi. Seni bakıyor geçti mi diye.
İyi oldu, iyi oldu.
Hayır, seni bakıyor arkasına geçti mi diye. Cipçi.
Ben kapının altından su gider zannettim ama girmedi. Ya bu araba nerelere gidiyor? Dünkü gittiğimiz yerleri bir görsen. Ama bura ne güzelmiş ya. Bahçenin güzelliğine bak.
Evet.
Burası sizin mi?
Yok. Burası daha bizim değil abi. Şimdi bizim yer geçeceğiz sınırdan.
Ya
Şu çalıdan ilerisi bizim.
arabayı geçirdiğimiz iyi oldu.
Eşya taşıyacağız abi.
Malzeme, bir ton malzeme var ya arabada.
Bak şimdi. O kum şeysi var. Onun yanına veya bu araya müsait bir yere yanaşalım. İster buraya yanaş, ister onun yanına yanaş. Buraya girersen de daha yakın.
Kuyu şura değil mi?
Evet, orası abi.
Dur ya. Şöyle yanaşayım da şey olsun. Malzeme taşımayalım.
Tamam, şöyle şuraya yanaş.
Şuraya gireyim.
Ha gir. Çamurdur diye düşündüm ben yok.
Ha, o zaman şuraya girelim, dur.
Burada yolun içinde kalsın. Bu şekilde kalsın yolun içinde.
Tamam, şöyle yapalım. Tamam. Çektiğin video için ayrıca teşekkür ederim Erdal'cığım. Şöyle bir ağacın güzelliğine bak.
İnersin kuyuyu da çekeriz.
Profil kaynaklama işimiz bitti. Bahçeyi bir size göstereyim istedim. Bu Nazilli'nin köyleri inanılmaz güzel köyler. Tarihi zeytin ağaçları bu köyde özellikle. Ekip çalışıyor. Ben de kaytarıyorum. Birazdan panellerin montajına geçeceğiz. Dün yağmur yağdı. Her yer su, çamur ama botlar bizi kurtardı.
Erdal aç, Erdal aç. Deniz abi kafayı vurabilirsin abi.
Serbesti.
Deniz abi kafayı vurabilirsin. Benden müsaade.
Birazdan pompayı da aşağı göndereceğiz. Yaşar abi işin uzmanı. Motorumuz 3 beygir, 2.2 kW.
Tamam.
Pompamız 168 metreye kadar basabiliyor.
Bakarsın inanan olmaz. Şuraya etiketini çeksen.
<laughs> İnanırlar bana ya.
Asıl mı ver baba?
Böyle 168 metrede 1.8 ton, maksimum 6 ton.
İpi as assın da öyle gelsin gari.
Basan Impo'nun güzel bir pompası. Şuradaki kuyuya salacağız birazdan.
Ne var? Ne var ama bunlar böyle
Aydın'ın Nazilli ilçesine bağlı Gedik Altı köyündeki ikinci günümüz bugün. Sistemi bitirdik, çalıştırdık, çok güzel oldu. Sürücümüz Frekon 2.2 kW 3 HP gücünde. Pompayı 80 metreye attık.
100 metre kuyu, pompa 80 metrede. Su bol. Panellerimiz 470 watt half cut modeli. Hepsi seri bağlı birbirine. 8 adet. Hüsnü Bey'in bahçesi burası. Çok güzel bir bahçe. Zeytin ağaçlarıyla dolu. Mart ayındayız. Ağaçlar güzel. Yeşil, yeşil yapraklarını açmış. Çiçeklerimiz harika gözüküyor. Çok güzel bir çalışma oldu. Motorumuz Impo trifaze 220 volt. Özel bir motor. Bu sistemler için çok uygun. Oldukça verimli. Saatte yaklaşık şu anda 5 ton su çıkıyor. Şu karşıdaki tepeye taşıyacaklar suyu. 600 metre yatay. Şu tepenin tam orta noktasına 35 metre kot. Orada da 3 ton, 3 ya da 4 ton su çıkışı olacak muhtemelen. Oldukça başarılı, güzel bir çalışma oldu. Parametre ayarlarımızı yine güzel yaptık. Su bol ama su biter ihtimaline karşı her türlü tedbirimizi aldık. Güzel bir çalışma oldu. Hüsnü Bey'e ve ailesine hayırlı olsun. Güle güle kullansın.
Tabii domates biber sana.